Sevgili dostlarım, bir önceki bölümün sonunda görmüş olduğunuz gibi başkanın uçağını vurdular ve uçak İtyaka'ya düştü. Biz de şimdi an itibariyle şuradan atlayıp uçak enkazının olduğu yere gidip Amerikan başkanı olan ROSALIND MYERS'i bulunduğu yerden çıkartıp güvene almayı sağlayacağız. Hazırsanız hep beraber gidiyoruz. An itibariyle resmi olarak Phantom Liberty D L C'sinin görevlerine ve içeriklerine girmiş bulunuyoruz. Hadi bakalım gidelim. Hoppa! Böyle bir giriş şekli olabilir mi ya? Böyle bir giriş şekli olabilir mi? Hop! <laughs> Çöp gibi düştük vallahi, süper ha. Bana bir motor, araba, silah bir şey verin. Araba seçemiyorum. Koşa koşa gideceğiz. <clears throat> Ortalık savaş alanı.
Ugh. Okay, I'm back.
Ha, Songbird döndü.
Songbird! And out.
<clears throat>
Landed safely.
Shit, Songbird, thought you might have...
Güvenli iniş yapabilmiş. Tamam.
Fuck.
Yeah, I know, I know.
Şunu ver bana. Şunu ver. Bana şu lazım.
Songbird the cat. Life number nine commenced.
Kedi Songbird'ün dokuzuncu canı devrede.
Alas. I made sure to get Myers to the safe room before I ejected. Run to the wreckage V. Save her.
Haydi bakayım. Havada vurdular lan sizi.
Missiles, Songbird? They just shot you clean out of the sky. No, no fucking way.
I had no idea Hansen was that fucked in the head.
Bu kadar manyak olduklarını bilmiyordum.
Or that fucking determined.
Ben de bilmiyordum.
You need to hurry.
What then? Got a plan?
Find Myers, get her to Liz Crestry. It'll be the safest spot in Dogtown right now.
Hemen birazcık çatışıp şunların içinden geçe geçe bam güm gidiyorum.
I'll be in touch. Godspeed, V.
Görüp göremeyeceğiniz en büyük çatışmalara giriyorum arkadaşlar.
Chain of command can eat my ass.
Bu arada bu, bu benim, benim Sataram değil.
Yeah.
Bu yeni aldığımız, dur. Ben öbürünü istiyorum. Öbürü iki mermi birden atıyor, beni yavaşlatıyor. O yüzden bana şimdilik bu lazım. Neredesiniz lan? Siz bana niye ateş ediyorsunuz bakayım? Siz Barges misiniz? Evet. Gelin lan, aklınız varsa gelin oğlum. Beni öldürebiliyorsanız gelin bakalım.
Birazcık uzaklaşayım ben şuradan. Loot falan toplamayacağım. Hiç ihtiyacım yok çünkü. Yukarı nasıl çıkacağız? Nereden ateş ettiklerini de bir görebilsem keşke. Bunda kırmızı bir şeyler var. Para çipi. Ne öyle? Dırıdıt dırıdıt dırıdıt. Hayırdır? Müzik mi çalıyorsunuz oğlum? Gel la buraya. Şu kırmızıları yine alalım ya biz. Ama başkan da orada bekliyor şimdi. Ayıp olur.
Scaffolding. Scale it. Go.
İskeleden tırman. Tamam. Ha merdiven varmış ya. Tamam, çok abartmayalım. Şu merdivenden yukarı. Birileri beni görüyor. Artık göremiyor galiba. Tamam, uçak nerede?
Hansen's people are there. Seems they've been given a job to finish.
Hansen'in adamları burada. Sizin adamlar
How many of your people there?
There were eleven on board, counting myself and Rosalind.
on bir kişi. Diğerlerinin kaç hayattadır dersen hiçbir fikrim yok.
How many still alive?
Güzel. Aç kapıyı aç.
No idea. Is there some way I could... Wait, I got it!
Beni oraya götür hadi.
The crane arm! Hop on! I think I can put it up.
Tamamdır.
Not a second to spare now. Across the roof, right straight ahead.
Şunlar bizim adamlar mı? Barghestler mi? Barghestler.
Listen to me!
Geber lan. Kim kimdir? Bu da Barghest. Şimdi yanlışlıkla başkanın adamlarını da öldürmeyelim, biliyor musun?
Ready, steady. Enemy backup's on the way.
Düşman destek birlikleri yolda. Nerede hani?
In attack!
Geberen ulan. Ya bu silahı seviyorum ya. Başka başka başka.
Barghest! Fuck yeah!
Al sana fuck yeah. Ya. <laughs>
Beach hit the ground, it's gonna explode!
Ulan ne oluyor be? Ne savaştım ha.
Make for the wreck. Watch who you shoot. We got N U S agents there, not bogeys.
Aha uçak burada. Geberin ulan. Hadi mermi. Mermi.
Shit!
Bu arada can durumumuz ne alemde? Ne oluyor oğlum? Bir şey oluyor bana. Dur sakin sakin sakin. Uf, sağlam çatıştık ama nereden gideceğim? Şuradan gideceğim. Siz bana bir şey yapamazsınız bir kere. Kim ateş ediyor?
See the hatch? Run!
Ne kapağı? Dur. Şurayı bir temizleyelim de ondan sonra bakacağız kapağa. Tamam, ortalık şimdilik sakin gibi. Bir yandan yanıyorlar, bir yandan elektrik çarpılıyorlar. Vallahi ne güzel ya.
Fuck's going on here?
Ne oluyor lan burada? Ne diyorsun? Hayırdır? Sıkıntı mı var birader? Şunları topla. Başkan bir iki dakika daha dursun. Anam kırmızı elbise. Çok severim. Tamam. Şimdi şuradan gideceğiz. Niye sıkıştım ben burada? Parayı da ver. Ha, uçağın girişi buradaymış.
Get inside quick. Fuel tank's insulated. It won't explode.
Yakıt tankı yalıtımlı, patlamaz.
See anything?
Hiçbir şey görmüyorum. Dur.
Whole lot of wrecked aircraft.
Anyone alive? Shit! Are we too late?
Yok yok, geç kalmamışızdır. Bir etrafa bakınayım ben.
Deep breaths.
Ne var ne yok.
Nothing's for sure. I'm gonna scan around.
Şuradan girdik.
Keep moving back. You'll see a safe room. I'll pop the release on the door.
Bu kim? Tamam, ilerliyorum. Burada bir çip var. Vay be. Space Force birin içindeyiz arkadaşlar. Herkes yerlerde. Vallahi bayağı şiddetli bir düşüş olmuş. Bu kim? Aha, orada bir kapak var. Neyin kapağı bu? Acil durum yaşam kapsülüne ait bir kapak. Açabiliyoruz mu? Şunu bir aç bakayım. Ne oluyor oğlum? Dur başkan, dur. Çetin ceviz çıktın ha.
Not one move! Who are you? You have five seconds!
Başkan değil mi bu? Seni kurtarmaya geldim.
Rosalind Myers, you're looking at the solution to your current problems. Name's V.
Baksan başkana ya.
Uh, corny as it sounds.
Nasıl yatırdı beni yere.
My favorite letter of the alphabet just now.
Harbi mi diyorsun? <laughs>
Apologies. I had to be sure it was really you.
Bundan sonra benimki de M olsun o zaman.
Right. Let's Delta.
Myers'in M'si. E böyle işte lak lak yapmaya devam ederseniz olacağı bu.
Fucking hell.
Fucking hell. Aynen.
Ugh, damn it! They just won't let up!
Başkan mı beni kurtarıyor? Ben mi başkanı kurtarıyorum? Anlamadık ki. Başkanım.
I will not... We need them gone!
Hangi silah aldım lan bu arada?
Every last one!
Tamam, benim silah. Çok güzel. Hack make bir şey yapalım mı şunlara ya? Sinir kızartma. Ondan sonra kısa devre. Sonracıma şuna da bir intihar ettirelim. Şunlar bir ortalıktan çekilsinler. Bir yandan da ping falan giriyor.
First, I'll cut off your fingers.
Saldırganları alt et. Neredesiniz saldırganlar? Yok öyle başkan öldürmek. Siz ne güzel ateş ediyorsunuz öyle ya. Dı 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 diye lootumu ver. Var mı lan başka?
We won't hold this position!
Bence de duramayız. Başkancığım neredesin? Oğlum Myers nerede? Şunları ben bir öldüreyim ya, dur. Hiçbir şey gözükmüyor, anasını satayım.
Let me see the inside.
Sakin olun. Başkanım.
Reloading! Cover me!
Bunlar ölmeyecek ya, belli.
Shit's fucked up.
Lan canım gidiyor. Bak vuramadım. Sakin. Ortalık temiz.
Grabbing some big gun.
Değil. Hay kırmızı. Oha oha oha. Hayvan oğlu hayvan nasıl vuruyor öyle? Bittiniz mi?
Where the hell they get all of that back?
Bak ya. Oğlum sen gebermeyeceksin mi?
Cover me! Rapid fire! Keep them busy!
Ne yapıyoruz şimdi? Hepsi tamam.
Songbird, you there?
V, how's the sitch?
İyiyiz iyiyiz. Hepsini temizledik.
We're alive. Both of us.
Now listen, head for the vacant building on...
Elizabeth Kress. Got it. <coughs> Give me some credit.
It's the best place to lay low. No heat signatures, so it's empty. Not a soul inside. Now get moving.
Tamam, oraya gidiyoruz. Başkanım neredesiniz? Saygılar. Önden ben gideyim mi?
Got Songbird on comms. She's fine. Found us a safe house nearby, too.
Songbird. I'd started to worry. I suppose I forgot she always lands on her feet.
Tamam tamam, endişelenecek bir şey yok.
<laughs> Crazy luck, both of you.
Huh. Maybe you brought it with you.
Belki de. Hadi gidelim.
Ne güzel kurtardık ama başkanı enkazın içinden. Buradan değil lan. Nereden gidiyoruz? E, buralar ateş. Ha şuradan. Başkanım gel gel. Buldum yolu.
This is some fucking nightmare.
Vallahi kabus.
My people dead.
Rüyaya bak, kabus hesabı.
All of them. Because of me.
Kendini suçlama.
Well, well, Kurt Hansen killed them. Not you.
Çıbanın başı. Kurt Hansen.
<sighs> Is that what you think?
Ezeceğiz onu.
You have no idea how deep this goes. We were hacked. It means Hansen had help.
Yok tabii.
From Washington.
Ama sen Amerikan başkanıysan Washington niye ona yardım ediyor ki?
The N U S government is aware of the crash, no doubt. They'll have sat-mapped it, seen us hit the ground in Dogtown. Unless... Unless the plot goes deeper. Hansen's spreading his agitprop lies as we speak. I'm sure of it. Our people will have an even harder time crossing the border.
Elindekini bana mı vereceksin?
I can't trust a soul. I just... Fuck. I don't know what to do.
Kendine gel.
True. Got no idea how deep this shit goes myself. Do know, though, that falling apart won't help. Keep it together. Only way you'll survive.
I'm afraid yanking my emotional bootstraps won't cut it.
Let's give it a shot anyway.
Ama öyle olmak zorunda.
We stick to the plan. After that, I guess we'll see.
Wait a second.
Hadi hadi al silahını.
Damn it!
Ne oldu? Ne oluyor be?
If Hansen's got someone inside in Washington, that means I'm traceable. Wherever, whenever.
Hayda, takip cihazın mı var? Oo, çakmak makmak ne iş ya?
I have a subdermal tracker. It needs to go ASAP. It's near an artery that's best not nicked. I'll need your help.
Hmm, nasıl olacak o iş abla be? Takip cihazı da nereden çıktı şimdi?
Chipping the prez with a tracker? Weird.
Safety precaution. In case I ever wanted to ditch the White House. Go on an all-night bender.
Hmm.
Can you help?
Biraz acıtacak ama.
Gonna hurt like a motherfucker, this.
They say pain's a deal between body and brain. You can break it. Throw the pain away. Bury it.
Hadi bakalım. Kurtulabilecek mi?
Whole lot of horseshit. But we're out of options. Carve away.
Hadi bakalım.
O zaman düşmanlarını düşün.
Close your eyes. Think of some asshole you hate. Always helps.
<laughs> Ay.
Ugh. Ugh. That's a long list.
<laughs> Even better.
Wait, is that? Drone. Finish up, quick. Cover now!
Saklan saklan saklan. Tamam, görmüyor bizi. Görmüyor bizi. Hackleyebiliyor mu ya? Aa, hackleyebiliyorum ama hepsi takip edilebiliyor. Hiç uğraşmayalım.
That was close.
Songbird arıyor.
I'm here.
Right on time. You in one piece?
For now. Can't say I'll stay that way. You need to get to the top of the building. Talk later.
Binanın tepesine.
Got Songbird on comms. Says we gotta climb higher.
Lead the way. It's your city, after all.
Ben de ilk defa geliyorum be başkanım. Başkan.
Kurt's hounds have caught your scent. You need to move.
Hmm.
Delta time. Let's go.
Hadi gidelim. Tüyme zamanı. Oh. Kılık, kıyafet. Ne güzel vallahi. Her şeyi toplayalım şöyle. Burada ne var?
I'll ask our guardian angel if she can get us elevator moving.
Tamam, soracağım, az bekle dur, soluklanalım şurada.
Elevator could use a runner's touch, Song.
Already on it. Uh-huh. Sorry, V. My magic's no good here. What we need's power. There's a maintenance shaft with a fuse box nearby.
Ha, elektrik lazım.
Follow the scaffolding.
Says I need to turn the lights back on. Might take a minute.
Fine, I'll keep my head down.
Tamam tamam, ben şu elektriği falan bir bulayım. Bir de sağdan soldan araklayacak şeyleri de toplayayım ki. Bak mesela şöyle. Şu elektriği de açalım.
It's running.
Aşağıda ne var? Hop. Başkanım iki dakika daha sabret. Şuralara bir bakıp geleyim ben. Kutularda bir şeyler var. Çok da önemli değilmiş. Gelmesem de olurmuş. Daha sonra buralara gelirim zaten herhalde.
Do you think it'll work?
Çalışır çalışır.
Lousy place to get stuck.
Rahat ol.
Just one way to find out.
What's the probability a random passerby noticed a moving elevator in an abandoned hotel?
Yok ya öyle bir riskimiz.
Right. Leave the analytics to Songbird. Little fuckers are fidgety. Sharp sensors on those. If they've sensed us already, the place will be swarming in no time.
Tamam, yakalanmayacağız. Drone uzmanı mısın?
President and a drone whisperer.
One picks up things in the army, in spite of oneself. There's only one surefire way to get past this model. Move fast.
Surefire sounds plain ominous. Running's hardly a plan.
Hmm.
Hold.
Drone on your left.
Saklan saklan. Bunlardan bahsediyordum işte.
Remote controlled. If I touch it, I give away your position.
Something best avoided.
Restaurant. Subnet access point in there. If you jack in, I can inject some fake hostile readings. Send the drones chasing after geese.
Doable.
Hmm.
I think we'd do best to sneak past him.
Kamera çalışmıyor. Şuradan gidebiliyor mu o erişim noktasının olduğu yere?
Oh, good find. The link scans I got didn't show any other way.
Evet evet.
Hold the praise. Let's see where the hell this leads.
Yolun sonu nereye varacak? Bakalım bakalım. Madem gizlice erişim noktasına gitmem gerekiyor.
Perfect. Now, stairs to the parking lot. Go. Your chariot awaits.
A car? Not exactly inconspicuous.
İyi lan, kestirme yol bulduk ha.
Best option you have. You'll see.
Let's move.
Hadi başkan neredesin? Gel gidiyoruz. Kimseye yakalanmadan.
Careful. Don't bump into it.
Ya hep şu kamera çalışıyor mu? Çalışmıyor. Şu adama yaklaşsak. Tamam, o gidiyor. Şurada da bir tane adamımız var. Şunu bir yakala, bayılt. Çok güzel. Vay yavrum, başkanıma bak be. O da burada iş bitiriyor he.
You're gonna get tagged. You should have dropped them.
Ne oldu lan?
No witnesses.
Otoparka git ve arabayı bul.
Let me see your inside, bitch!
Dur dur.
No.
Ya yakalanmamamız gerekiyordu.
Nerede oğlum bu araba? Kim vuruyor lan? Ulan ağzına yüzüne.
Keep flashing! To get the job done!
Oh. Araba nerede ya? Otopark nerede? Araba nerede? Ulan yolu karıştırdık, iyi mi? Armut gibi çıktık buraya. Loot yapalım bari biraz. Daha hala birileri geliyor. Bir rahat bırakır mısınız bizi? Biz otoparka gitmek istiyoruz. Buradan geldik. Şunu bir seçelim ya. Otopark neredeymiş? Hah, buradan gel. Başkanım. Ha, arabamız da buradaymış. Okey. İnşallah sağlamdır.
Confirmed suspect's presence in the area. Better find him soon.
Hadi gidiyoruz. Bir an,
Detecting multiple patrol six V. Stay on your toes.
Ah, all right.
bir an başkanı bulamadım sandım da.
Sync to a radio frequency. Hear me okay?
Loud and clear, Tony. Would you care to tell me what the fuck is going on?
Ne yapıyorsun?
We have a plan we need to stick to. Elizabeth Crest Street. That's where you need to go. The streets are too hot, so you need to go underground.
Like, literally?
You'll take old metro tunnels. Find the nearest station beneath an abandoned expo hall.
Got it.
Scumbags won't let up. Lose them before accessing the garage.
Okay, friends, road's all yours. Sending the coordinates now.
Thanks. Be
Hit the gas, V! Feed 'em dust!
Bunlar bizi salmayacaklar belli.
Yo, patrol. The fuck's going on? Waiting on a sig.
Şöyle vuralım biraz. Çok kalabalıklar. Şunu yoldan çıkart. Sağlam ateş altındayız. Ölmüyorlar. Nasıl yapacağız o işi?
Patlamıyorlar da. Bunun benzinliği menzinliği bir şey yok mu ya? Ya aman be. Kendini imha. Kendini imha. Var mı lan başka? Patlayın bakayım. Ne uğraşıyorsam. Adamı öyle patlatırlar.
I think we lost them. Still too early for champagne.
Şuradan gideceğim galiba.
Outpost. Best go around.
Siber donanımlarınız iyiyse korkacak hiçbir şeyiniz yok demektir.
Oh, you gawkheads let her run.
And like that, we're gone.
Now heads are gonna roll.
Good thing you grabbed the wheel.
Over and out.
Looks clear. Finally. Nice change.
Sağ ol başkanım. Asansöre bin ve otoparktan ayrıl. Buralarda bir şey var mı yok mu? Bir de ona bakalım çevreye. Hemen sonra asansöre binip gidelim.
What is it now? Let's move, please.
Dur dur yalvarma, tamam geliyor.
Dogtown. What a joke. Did you all nuke this place?
Amerikan başkanı bile bize yalvarıyor be.
You all. First time I'm here.
E, ilk defa geliyorum ben buraya.
Likewise. And if I never make it back, it'll be too soon.
Şuralarda kırmızı bir şeyler var. Gözlük, elbise, maske. Geliştirme parçaları. Şurada da var bir şeyler. Takım üstü, kask, kask. Para. Şurada da bir şey var. Hadi başkancım gidiyoruz. Giriş.
Sheesh. Looks like a kind of museum.
Hmm.
<laughs> A museum of wishful thinking, where the rich bought and sold so many unfulfilled dreams.
Kırık Kalpler Müzesi. Burayı biliyor musun?
You been here before?
Not quite. The place was built with Militech money. I was supposed to cut the ribbon on opening day. No need to delay.
İyiymiş. Tamam, acele edelim bakalım.
So quiet I can hear my chrome creak.
Quiet's a good sign.
You think so? I generally prefer lively places.
Heh, Songbird de buradaymış.
Feel free to ask her about those exhibits. Really wonder what she'll say.
Sergilenenleri bir sor bence. Ne diyecek çok merak ediyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, soracağım sormasına ama tabii ki ne zaman? Bir sonraki bölümde. Şimdi buradan sonra da daha büyük olayların içine gireceğiz. Buralar bayağı bir karışacak. O yüzden şöyle Songbird'ün yanında bir poz vereyim hemen. Evet arkadaşlar, Songbird'le şöyle yan yana geldik. Pozumuzu verdik. Bu bölümü burada bitiriyorum. Çünkü bundan sonra işler yine bayağı bir karışacak. Büyük büyük çatışmalara gireceğiz. Ee, bu bölümde böyle olsun. En azından Başkan Myers'ı kurtardık. Ateşlerin içinden çıktık. Buralara geldik. Hazır sakin ortamı bulmuşken de dedim artık tamam bölümü bitirelim. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve takip etmeyi, takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde daha büyük olayların içine girmiş olacağız çünkü sonraki videoda ve diğer videolarda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Astral Kedi kaçar.